Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir Crash Bandicoot 2 videosu ile karşınızdayım. Ben Ata. Bu Crash Bandicoot 2 Cortex Strikes Back videosunda sizlere başlıktan da thumbnail'dan da anlayabileceğiniz üzere oyunu %100 bitirebilmemiz için totalde 5 tane oyun içerisinde renkli elmas var. Bu elmasların hepsini sizlere bu video içerisinde nasıl alabileceğinizi, neler yapmanız gerektiğini sizlere detaylı, ayrıntılı bir şekilde anlatıyor olacağım. Daha fazla Crash Bandicoot 2 videoların gelmesini isterseniz ve serimize destek olmak isterseniz videoyu kapatmadan önce beğeni bırakmayı, videonun daha fazla çıkmasını isterseniz eğer ki videoya hype basmayı ve kanalımıza abone değilseniz de ne yapacağınızı zaten çok iyi şekilde biliyorsunuz. Hem bu videoyu çekmemin sebebi hem oyunu %100 bitirmek istemem, çünkü bundan sonra oyunu %100 bitirmemiz halinde oyunu bitirdiğimizde oyunun ana sonunu görüyoruz. Bilmeyenler için söylüyorum. Yoksa oyunu daha önce bitirmemiş olanların bu videoyu izleme şansım pek olduğunu düşünmüyorum. Neyse, hem dediğim gibi oyunu %100 bitirmek istediğim için hem de Türkiye'de hiç böyle bu tarz video çekmiş herhangi bir kanal, herhangi bir insan olmadığı için, evet, ilk defa videosunu ben çekiyorum. Oyun çıkalı kaç sene olmuş? Kaç senedir bu tarz oyun videoları yapılıyor. Crash Bandicoot 2 olsun, diğer Crash oyunları olsun falan vesaire. Hiç kimse video yapmamışken dedim bari hem ben video yapayım hem de başkaları da faydalansın. Neyse, daha fazla uzatmadan başlayalım videomuza. Öncelikle sevgili dostlar, oyuna başlar başlamaz mavi elması almak için oyunun birinci seviyesinde hiçbir şekilde herhangi bir kutu kırmadan seviyenin sonuna kadar gelmeniz gerekiyor. Yani herhangi bir kutu kırmadan eğer ki seviyenin sonuna gelirseniz direkt olarak mavi elmasla ödüllendiriliyorsunuz. Ölmeniz falan bu arada herhangi bir şey değiştirmiyor. Hiç sıkıntı değil o konuda. Oyuna eğer ki yeni başladıysanız yani hem kristali alabilir hem de aynı zamanda hiç kutu kırmadan da mavi elması alabilirsiniz. Tabii ben detaylı bir şekilde ne yapmanız gerektiğini anlatacağım falan dedim ama hani komple bir gameplay falan şeklinde göstermek istemiyorum. Yani zaten oyunun ilk seviyesi falan spesifik yerlere bizzat oynayarak göstereceğim. Ama şimdi ben videoyu burada durduracağım. Çünkü spesifik olarak kutu kırmadan geçmeniz kolay olmayan bir yer var. Orada videomuza devam edeceğiz. Evet sevgili arkadaşlar, bahsettiğim yere an itibariyle geldik şu anda. Eğer ki oyunu emülatörden oynuyorsanız burada kesinlikle save alın. Ne olur ne olmaz. Hani olur da kutuyu kırarsanız yanlışlıkla, aynen benim şu anda yaptığım gibi, hop buradan loot yapıp geri dönebilirsiniz diye. Aynen şu an ikinci denemede başarılı bir şekilde kutu kırmadan geçmeyi başardık. Yani bundan sonrasında artık normal seviyeyi oynayarak, tabi diğer kutuları da kırmadan seviyeyi tamamlamaya gelerek zaten level'ın sonunda direkt olarak elmas karşımıza çıkacak. Mavi elması alacağız ve ardından hayatımıza devam edeceğiz. Yani yapmanız gereken tek şey bu dediğim gibi. Ama eğer oyunu konsoldan vesaire oynuyorsanız tabi o konuda yapılabilecek bir şey yok. Eğer ki kutu kurarsanız baştan başlamanız gerekiyor. Bilginize şuradan da bir kristali alalım. Ben videoyu tekrardan durduracağım şimdi. Seviyenin sonunda kaldığımız yerden devam ederiz.
Evet sevgili dostlar, gördüğünüz gibi seviyenin sonuna geldik. Mavi elmasımızı aldık. Kristalimizle beraber seviyeyi başarılı bir şekilde tamamlamış oluyoruz. Sırada kırmızı elmas var sevgili dostlar. Kırmızı elması alabilmemiz için öncelikle kırmızı elması alabilmemiz için oyunun ilk bölümünde alamıyoruz bunu. Oyunun ilk bölümünde alamıyoruz. Yani kırmızı elmas bakın gördüğünüz gibi Snow Go seviyesinde gözüküyor. Yani oyunun ikinci seviyesi. Fakat oyunun ikinci seviyesinde, bu Snow Go seviyesinde yani kırmızı elması alamıyoruz. Kırmızı elması alabilmemiz için öncelikle oyunun ilk bölümünü bitirmemiz gerekiyor. İlk bölümü bitirdikten sonra hangi seviyede alınabileceğini falan vesaire göstereceğim zaten. O yüzden videoyu yine durduruyorum. Kaldığımız yerden devam edeceğiz. Evet sevgili arkadaşlar, videomuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. İkinci elmasımız yani kırmızı elması almak için ikinci bölüme gelmemiz gerektiğini söylemiştim. İkinci bölümdeyiz şu anda. İkinci bölümün 7. seviyesi olan Air Crash seviyesine giriyoruz. Öncelikle bu sefer gameplay ile göstereceğim bu arada sizlere. Çünkü spesifik bir şey yapmanız gerekiyor. Ama merak etmeyin, çok da uzun sürmeyecek. Ne olur ne olmaz da bu arada oyunu kaydetmeniz sizin için daha iyi olacaktır. Onun da bilgisini vereyim aynı zamanda. Evet sevgili dostlar, hatta checkpoint varmış zaten. Yapmanız gereken şey sevgili arkadaşlar, jet ski'ye binmeden şöyle iki kutudan atlayıp buradaki kayalığa geldiğinizde gizli bir portal bulacaksınız. Ve oyun sizi gizli bölgeye ışınlayacak. Burası 6. bölge olarak, yani 6. chapter olarak geçiyor gibi de düşünebilirsiniz. Ama sadece spesifik portallardan, spesifik şeyleri yaparak bunlara ulaşabiliyorsunuz. Neyse, bakın burada Snow Go seviyesi var. Ne demiştik? Kırmızı elması almak için sevgili dostlar birinci seviye oynamamız yetmiyordu. Çünkü kırmızı elmasın nerede olduğunu eğer ki zaten biliyorsanız yukarıda kalıyordu Snow Go seviyesinde. Şimdi burayı oynayacağız sevgili dostlar. Zaten daha önce burayı gördüyseniz oyunu bilenler benim ne demek istediğimi çok iyi anlamıştır. Yani burada yapmanız gereken tek şey burada ilerlemek. Yani ölseniz de tekrardan geri gelebiliyor ve tekrar deneyebiliyorsunuz. Aslında onu gösterdim bir nevi. Şimdi videoyu yine durduracağım. Kaldığımız yerden yine devam edeceğiz. Evet sevgili arkadaşlar, kaldığımız yerden tam gaz videomuza tekrardan devam ediyoruz. Seviyenin sonuna geldik. Gizli seviyenin sonuna geldik. Gördüğünüz gibi. Ardından da orijinal Snow Go seviyesine, yani oyunun birinci chapter'ındaki ikinci seviyeye geri dönmüş olduk. Bundan sonra yapmanız gereken tek şey sadece ve sadece seviyeyi bitirmek. Şimdi videoyu yine durduracağım. Sırada üçüncü elmas olan yeşil elmas var. Evet sevgili dostlar, kaldığımız yerden videomuza tam gaz devam ediyoruz. Yeşil elması alabilmek için oyunun ikinci chapter'ının, yani ikinci bölümün 10. seviyesine, yani buraya gelmeniz gerekiyor. Normal level oynuyorsunuz.
Normal istikrarda ilerliyorsunuz. Belli bir kısım var. Zaten oyuna hakim olanlar bilecektir. İçi nitro ile dolu bir oda var sevgili dostlar. O odaya geldikten sonra yapmanız gereken tek şey, eğer ki maskeniz falan varsa, aynı benim gibi ikili maske ise buradaki üçüncü maskeyi almanızla birlikte de zaten dokunulmaz oluyorsunuz. Buradan gidiyorsunuz abi. Buradaki bütün kutuları patlatın. Ama benim gibi maskeniz yoksa da dert etmeyin. Direkt atlayıp bu şekilde karşı tarafa geçebiliyorsunuz. Buradan geçtikten sonra da sevgili dostlar normal istikrara yine devam ediyorsunuz. Biraz ileride de yeşil elması göreceksiniz direkt. Elması aldıktan sonra da geldiğiniz yoldan geri dönüyorsunuz. Ve ardından da seviyeyi bitiriyorsunuz. Yani bu kadar basit. Bakın gördüğünüz gibi yeşil elması da aldık an itibariyle. Yeşil elmas da bu şekilde alınıyordu. Şimdi yine videoyu durduracağım. Kaldığımız yerden yine sevgili dostlar tam gaz devam edeceğiz. Sırada dördüncü elmas olan sarı elmas var. Evet sevgili arkadaşlar, videomuza kaldığımız yerden tekrardan devam ediyoruz. Sıradaki elması alabilmemiz için Plant Food seviyesi, yani seviye 11'e girmemiz gerekiyor. Yani bu da oyunun 3. bölümü demek oluyor. Yapmanız gereken şey burada da gayet basit aslında. Bu seviyeyi zaten gördüğünüz gibi direkt olarak anlayacaksınız. Zamana karşı bir yarış başlıyor ya hani. Seviyenin sonuna eğer ki zaman dolmadan ulaşırsanız elmas alıyorsunuz. Sarı elması da aynen bu şekilde alıyorsunuz sevgili arkadaşlar. Şimdi size nasıl hızlı bir şekilde bitişe ulaşabileceğinizi göstereceğim. Bu arada ne kadar hızlı başlarsanız o kadar fazla zamanınız oluyor bilginize. Bir de maskenizin olmasına kesinlikle ve kesinlikle dikkat edin. En az çünkü bir tane maske yüküne ihtiyacınız var. Bak en az bir. Aksi takdirde seviyenin sonuna ulaşamayabilirsiniz. Bilginiz olsun. Yani garanti altına almak için en azından bir maskeniz dediğim gibi olsun. Her şeyi pas geçiyoruz. Dediğim gibi amaç süre dolmadan seviyenin sonuna ulaşmak. Zaten buradan ikinci maskeyi de alacağız. Şöyle köşelerden giderseniz bu arada bir sorun yaşamazsınız. Tamam, dikkatlice. Hatta kristali alabilirsiniz eğer ki direkt rush yapıp geçmeyi planlıyorsanız. Burada kesinlikle maske ihtiyacınız var işte. Çünkü garanti olarak yiyor sizi buradaki plantler. Ve seviyenin sonuna ulaşmayı başardık. 5 saniye gibi süre kala. Aynen başardık. Evet, bu şekilde tek seferde komple seviyeyi oynamadan, başka ekstra bir şey yapmadan seviyeyi tamamlayıp süre dolmadan seviyeyi tamamlayıp ardından da dördüncü elmasınızı da bu şekilde alabilirsiniz. Ardından da tabii ki de normal elması almak için de seviyeyi tekrardan oynayıp bütün kutuları kırmanız yeterli. Evet sevgili dostlar, geriye sadece bir tane elmas, yani mor elmas kaldı. Onun için de oyunun dördüncü bölümüne geçmemiz gerekiyor. Dördüncü bölüme geçtiğimde kaldığımız yerden devam edeceğiz yine.
Evet sevgili arkadaşlar, kaldığımız yerden videomuza tekrardan devam ediyoruz. 5. ve son elması, yani mor elması alabilmek için oyunun 4. bölümündeki seviye 20 olan Be Having seviyesine girip belli bir yere kadar ilerledikten sonra spesifik bir yer var. Spesifik yere geldiğinizde aynı ışınlandığımız portal gibi bir yer vardı ya videonun başında. Onun gibi bir yer var ama bu sefer farklı bir seviyeye ışınlanmıyoruz. Onun bilgisini vereyim. Şimdi ben videoyu durdurayım. Oraya direkt olarak geleyim. Geldiğimizde kaldığımız yerden yine videoya devam edeceğiz. Evet sevgili dostlar, kaldığımız yerden videomuza tekrardan devam ediyoruz. Bu seviyede yapmanız gereken şey, bölümün ortalarına kadar geldikten sonra böyle bir kısım göreceksiniz. Bu nitrolar fake arkadaşlar. Yani bunların üzerine tırmanıp ardından böyle portaldan ışınlanıyorsunuz. Dediğim gibi önceki portaldan tek farkı hani ekstra bir patika gibi düşünebilirsiniz. Ama böyle ölürseniz de sevgili dostlar tekrardan deneyebiliyorsunuz. Haberiniz olsun. <laughs> Yanlışlıkla öldüm bu arada. Devam edeceğiz kaldığımız yerden tekrardan. Evet dostlar, kaldığımız yerden tekrardan devam ediyoruz. Burada yapmanız gereken, Allah Allah. Tamam, çok özür dilerim. Bu sefer gerçekten kaldığımız yerden devam ediyoruz. Orada minik köstebekler çıkıyormuş. Onları indirmemiz gerekiyormuş. Evet, gördüğünüz gibi buranın daha başında zaten mor elmas geliyor. Bundan sonra yapmanız gereken tek şey zaten seviyeyi tamamlamak. Seviyeyi tamamladıktan sonra da eğer ki benim videodaki sırayla bütün elmasları topladıysanız an itibariyle 5 renkli elmasın hepsine an itibariyle sahipsiniz. Hayırlı olsun size sevgili dostlar. Bundan sonra yapmanız gereken şey zaten oyunu %100 izleyebilmek için gidip normal elmasları toplamanız gerekiyor. Zaten bu renkli elmaslar da eğer ki ne işe yaradıklarını tam olarak bilmiyorsanız, yani sadece bir objektif dışında bazı seviyelerde bu elmaslar sayesinde belli başlı yerlere erişim sağlıyorsunuz. Bu da tabii ki de oyunu %100 izlemenizi kolaylaştıran ama aynı zamanda yapması zorunlu olan bir şey. Bilginiz olsun. Bundan sonrası zaten geçmeyi de başardık. Bundan sonrası normal seviyeyi bitirmek amacımız. Yavaştan ben videoyu sonlandırıyorum. Umarım izlerken hem keyif almışsınızdır, hem de aynı zamanda sizlere bir şeyler katabilmişimdir. Umarım bu videoyla da beraber artık oyunu %100 izleyemeyenler, zamanda içinde kalanlar, sırf bu tarz şeyler olduğu için oyunu bitirememiş olanlar, ki aslında bitirememekle alakası yok da %100 bitiremeyip de oyunun gerçek finalini görememiş olan arkadaşlar bu sayede finali görürler. Düşüncelerinizi yorumlara kesinlikle ve kesinlikle yazmayı unutmayın.
Siz hangi elması almayı bilmiyordunuz da bu videoyla beraber öğrendiniz? Ya da hangi elmasları kendi emeğinizle tamamen ve tamamen kendi deneme yanılmanızla topladınız? Bunların hepsini yorumlar kısmına kesinlikle ve kesinlikle yazmayı da ihmal etmeyin. Ve aynı zamanda anılarınız varsa da yazabilirsiniz. Böyle belirtmek istedim. Bu arada aynı zamanda bu oyunla alakalı gizli seviyeleri de nasıl açabileceğinizle alakalı bir video da çekmeyi düşünüyorum. Zaten bu videoyu yaparken bir tanesini sizlere gösterdim. Snow Go seviyesinin gizli patikasını nasıl açabileceğinizi aslında bir yandan göstermiştim. Bunların hepsini göstereceğim bir video yapmayı düşünüyorum. Yapmamı ister misiniz? Yorumlar kısmına yazın. Eğer ki talep olmazsa birinci oyundaki bütün renkli elmasları nasıl toplayabileceğinizle alakalı bir video çekmeyi düşünüyorum. Ama o bayağı bir o beni birazcık korkutuyor. Ama en kötü 3. oyunun serisine başlayacağım. Orada da aynı şekilde bütün renkli elmasları nasıl toplayabileceğinizle alakalı bir video çekeceğim. Ve Crash Bandicoot'u 3. oyunda %100 demeyi planlıyorum. Bilginiz olsun. Daha önce %100 dedim. O yüzden işim biraz daha rahat. İkinci oyuna, özellikle de birinci oyuna kıyasla içi biraz daha rahat. Evet dostlar, ben bir yandan oynarken bir yandan da yavaştan artık videoyu bitireyim. Zaten öldüm. <laughs> Neyse. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Eğer ki video size katkı sağladıysa aynı zamanda destek de olmak isterseniz bir beğeni bırakmayı, bu tarz eğitici öğretici videoların daha fazla ilgi destek görmesini ister ve başka insanların da karşısına çıkmasını isterseniz videoya bir hype puanı basmayı ve kanalımıza abone değilseniz ve bu tarz içeriklerimizden daha fazlasını haberdar olmak isterseniz de kanala abone olup bildirimleri açmayı kesinlikle ve kesinlikle unutmayın. Aynı zamanda dilerseniz kanalımızın oynatmasından da başka oyun serilerimizden ve içeriklerimizden de haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki videoya kadar da kendinize çok ama çok iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın.